İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den, başarılı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'dan güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.